İşte senin kayınvaliden büyü yapmış mesela. Allah Allah. Ya sen bunu nereden biliyorsun kardeşim ya? Değerli takipçilerimiz, Doğruları Konuşan Adamın kanalına hoş geldiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı günler dilerim. Bundan önceki konuşmamız biliyorsunuz falcılarla ilgiliydi. Güzel bir izlenme aldı. Ben inanıyorum bu kanalı hep beraber büyüteceğiz, ileriye taşıyacağız. Çünkü size biz doğruları anlatmaya geldik. Bu doğru bilgiler ışığında da insanlar çok güzel bilgilenecek ve topluma da bizim umuyorum çok büyük faydamız olacak. Bugünkü konumuz medyumlarla ilgili olacak. Yani sosyal medyada, YouTube'da mesela yazın medyum diye birçok medyumun videosu çıkıyor. Şimdi orada işte sevgiliyi geri getirme ya da ne bileyim birbirine aşık etme, işte ilişkilerdeki olumsuzlukları giderme ya da kayıp eşya bulma gibi bir sürü böyle yalan yanlış videolar, web siteleri var. Arkadaşlar bir kere dinde medyumluğun yeri yok. Falcılığın yeri yok. Bundan önce de bahsettik. Bunların kesinlikle itibar edilmemesine biz rica ediyoruz. Medyum, medyum ne yapabilir size? Medyuma gidiyorsunuz. Yani onlara verilen özel bir ilim, özel bir yetenek kesinlikle ben olduğunu düşünmüyorum. Medyuma gidiyorsunuz, işte size anne adı, baba adı falan alıyorlar. Saçma sapan yalanlarla birlikte herkes aynı şeyi söylüyorlar. Yani siz değil bir başkasını götürün, hiç sorumlu olmayan bir kişiyi, ona da aynı yalanları söyleyecekler. İşte senin kayınvaliden büyü yapmış mesela. Allah Allah. Ya sen bunu nereden biliyorsun kardeşim ya? Vahiy mi indirildi sana? Haşa. Sen nereden biliyorsun? Sen evliya mısın? Büyük bir peygamber misin? Haşa, haşa. Yani bir sürü insanın düşüncelerini, vaktini çalan medyumlar var. Bunlara biz kesinlikle itibar edilmemesi gerektiğini vurguluyoruz. Siz de gidip dolandırılmayın. Hem paranızdan olursunuz, hem umudunuzdan olursunuz, hem de Allah muhafaza büyü yaptırarak, büyü yaptırarak bile bile dinden çıkmış olursunuz. Yani şimdi mesela genelde liselilerde çok olur. İşte sevdiği vardır ama kız ona pas vermez. E ne yapayım? Bunu, bu, bu çocuğu ben kendime bağlayayım. Şimdi medyum araştırır. Bir tane sahtekar büyücü medyumu bulur. O da yapacağım edeceğim der. E, alır bin lira, iki bin lira ya da ne kadar alıyorsa bilmiyorum. Böyle gençleri dolandıran Sahtekarlar var. Özellikle gençler itibar etmesin. Yok işte aşık ederim, büyü yaparım. Ya büyünün zaten dinde yeri yok. Büyü haramdır. Yani büyü yapandan, yaptırandan kesinlikle uzak durun. Ki şu an günümüzde zaten büyü yapıyorum diyenlerin yüzde doksan dokuzu yalan söylüyor. Ya büyü de yapmıyor. O görünümü veriyor ama halbuki büyüyle alakalı bir ilmi bilgisi yok. Onlara da itibar etmeyin. Onlar da yalancı, sahtekar. Yani tamamen insan tacirliği, başka da bir şey değil. Ya sen onca meslek dururken neden büyücülüğü seçer ki insan? Neden medyumluğu seçer? Çünkü insan tacirliği. Yani başkasının sıkıntılarından medet ummak. Bu kesinlikle doğru. Özellikle medyumların yaptığı işler zaten doğru değil yani. Medyumculuk diye bir meslek yok. O yüzden bunlara gidip de paranızdan olmayın bir, dininizden olmayın iki, duygu ve düşüncelerinizden olmayın üç, başka insanlara düşman olmayın dört. Yani gidiyorsun medyuma, sana yalan söylüyor. Çok büyük yalanlar atıyor, sen de o yalana inanıyorsun. İnandığın için de karşıdaki tarafa düşman oluyorsun. O yüzden böyle işte medyummuş, falcıymış, ya itibar etme kardeşim, sen Allah'a dua et, namaz kıl. Medyumla senin ne işin olur Müslüman insan? Falla senin ne işin olur ya, bunun şakası olmaz yani. Ya medyumların kesinlikle böyle bir Kur'an'dan geçen bir ilmi yok. Ha, hoca olur, ona lafım yok ayrı, ama medyum olayım, işte millet hakkında bilgi vereyim, gelecek hakkında atıp tutayım. Yok kardeşim, yok. Bir şey gördüğünü, duyduğunu, hissettiğini söylüyorsan sen git, bu devletin bir sürü hastanesi var. Psikiyatri, psikolog bölümleri var. Oraya git, acilen tedavi ol. Yani insanların duygularıyla lütfen oynamayın. Bu videomuzda kısa bir şekilde bilgilendirme videosu olmuş olsun. İnşallah ilerleyen zamanlarda vakit buldukça sizlere daha güzel geniş videolar paylaşacağız. Yani biz cemiyetten, cemaatten, tarikattan, belli bir yerden kesinlikle değiliz. Biz bu avamın içerisindeyiz. Bu halktan bir insanım. Yani sesimi beğenmediğim için de sesimi mecbur değiştirmek zorundayım. Ben bir sanatçı değilim. Bir ünlü bir insan değilim. Kesinlikle öyle anlaşılmasın. Ama e, mecburen sesimi bu şekilde değiştirmem lazım. Çünkü sesim gerçekten iyi değil, kötü. Videolara yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Eleştirel yorum da yapabilirsiniz. Biz her şeye açığız. Yani bizim bilmediğimiz bir şey varsa bizi de bilgilendirin ki yani yanlış bir şey kesinlikle konuşmayız. Eğer bizim bir eksiğimiz, bir hatamızı görüyorsanız videoların altında yorum bölümü var.
Oraya yorum açıkça yazabilirsiniz. Bizi bilgilendirebilirsiniz. Videolarımızı bundan sonra haftalık olarak, gün olarak belirleyeceğiz. Onu da paylaşacağım. Detaylı olarak YouTube kapağında yer alacak gün ve saatler videoların altında paylaşacağım. Diğer sosyal medya hesaplarını bizleri takip edin. Hep birlikte büyüyelim. İnşallah doğruları öğrenelim. Doğruları konuşan adamın kanalını izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.